Evet arkadaşlar, bu revizyon sürecinin sanırım ikinci partına tekabül edecek bu atacağım video. Şimdi torpidonun altında yapmış olduğum işlemlerle ilgili ufak tefek ince detaylar vermeye çalışacağım kendimce. Benim dikkatimi çeken, en nihayetinde buna çözüm bulduğunuzda bir daha bu sorununu yaşamayacağınızla ilgili. Evet, videoya geçelim. Öncesinde de ufak tefek yine toplamayla ilgili videolar olacaktır diye düşünüyorum videoda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Anlatım başlıyor. Evet adoslar. Klasik bir 106 problemi ince saç olduğu için koltuk bağlantı noktalarında şu tarz sorunlarımız var. Bunun için tel sürme kaynağımız var. Güzel bir kaynak yapacağız inşallah. Daha öncesinde de yaşadım aynı noktalarda. Şu tarz çatlaklar, bu tarz parçalanmalar, bu taraf sürücü koltuğu olduğu için.